Gidiyorsun böyle maçlara. Gidiyoruz Güzel maçlara giderim. Evet. Siz nasıl dediniz Rusya'da maçtaydı? <laughs> Gidiyor musun Kiev'e? Kiev e? maçına. Valla e, Porto'da, e Porto'da da aynı şey oldu. Porto'da da çok gitmek istedim Porto maçına, oradaki maça. Gidemedim. İyi netice alamadık. Burada da aynı şekilde. Ee, bir güzel bir maç izlemek isterim. Kiev'de bilmiyorum durum ne. <laughs> evet adına... kazanması lazım Fenerbahçe'nin yani. Evet. Beraberlik yetmiyor. Evet. Futbol adına gideceğiz tabii arkadaşlarla. <laughs> Bütün futbol severler e, taraftarların... Futbol severlerin de yalnız en çok gittikleri deplasman Kiev deplasmanı Enteresan. O hani o futbol aşkı diyelim ona. Evet. Canlı yayında en azından. <laughs> evet. Öyle diyelim. <gülüyor> Niye gülüyorsun? Ya yani aşktan dolayı. Yayında tabii. ve yapımda emeği geçer. <laughs> Bütün futbol severler Kiev'de. Sen? Gitmeyenler en azından ekran başında. <gülüyor> <gülüyor> yani hepimiz takımımızı desteklemek için oradayız. <laughs> yani <Uçak>. o <laughs> <Niye> zaman <misiniz? gülüyor> evet. <laughs> Desteklemeye gideceğiz. Kesinlikle. Yani gitmeyenler en azından ekran başında. <gülüyor> <gülüyor> Yayın, yayınlıyor mu maçı? Herhangi <laughs> bir maç olacak. Evet. <laughs> Dinamo Kiev maçını kim yayınlıyor? Acaba Star. biliyor musunuz? Şampiyonlar Ligi. Onun için ben, ben bir taraftar olarak hani Kiev'e gitme imkanı olanların Kiev'e <laughs> gitmesini, gidemeyenlerin de ekran başında <laughs> desteklemesini. <laughs>